Yanlışlık yapmışsınız diyor. Böyle bir şey olamaz diyor. Encümen kararlarının hepsini değiştiriyor. İnşaat devam ediyor. Bitti neredeyse inşaat. Oradaki daireler satılmaya başlandı. Kaçak. Mahkeme hayır demiş bunu satın. Şimdi bunu bir örnek inşaat olarak verdim. Onlarca var böyle. Onlarca. Onun için sorduk. Hangi belediye meclis üyeleri kendileriyle ilgili kararın altına imza attılar? Kaç tane bundan? Gelin bir soruşturma yapın. Bir araştırma yapın. Her gün paralel kovalıyorsunuz. Biraz da dikdörtgen kovalayın burada kardeşim ya. Biraz da dikdörtgen. Burada aynı şeyler yapıyorsunuz. Gelin bir kovalayın ya, kendi adamlarınızı görün. Ne oluyor ya? Buna bir bakın. Yandaki adam da kendi adamınız. Yolunu çaldığınız adam da kendi adamınız. Yabancı kim yabancı? Rize'de herkes herkesi tanıyor. Kimden çalıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? 2 seneyi geçti arkadaşlar. 2 sene 2 ay. Rize Belediyesi ne yaptı? Bunların hepsinin hesabını buraya tek tek getireceğiz. Ne yaptı Rize Belediyesi? Birisi bana söylesin. 10 numara projeler, 5 numara projeler neler yaptılar? Gelsin birisi söylesin. Yani Rize Belediyesi ne yapıyor ya? 2 tane duvar boyamaktan, merdiven boyamanın dışında bir tanesi gelsin söylesin. Yani yok mu yani bir vicdanımız bizim? Hani bunları söylemiştiniz, nerede diye niye sormuyoruz?
2023 projesi kapsamındaymış. O zamana kadar devam edebilirmiş o projeler. Öyle bir açıklama yapıldı bize. Yani 2023'e kadar yolumuz var demek istedi.
Daha var 8 sene var ya.
<laughs>
Daha var diyorsun yani. 3 sene oradan 4-7 sene daha var.
Daha var. Var. Evet. Ben çayla ilgili bir şeyler sorabilir miyim Sayın Bekaroğlu?
Buyurun.
Şimdi randevu gününde çay vermeyen üreticilerin kotasından düşeceği şeklinde bir vazgeçtiler.
Kaldırttık, ondan vazgeçtiler.
Şimdi yalnız Sayın Sütlüoğlu bunu fabrika müdürlerinin yanlış algılaması olarak ifade etti. Gerçekten bu yanlış algılama mıydı yoksa yani faturayı fabrika müdürleri kesmesinin altında ne olabilir? Sizce geçerli bir savunma mıdır?
Şark kurnazlığı. <laughs> Şark kurnazlığı yani güya fabrika müdürlerinin üzerine atarak kendisi işin içinden sıyrılacak değil. Kendisi ve yanında ya birkaç tane soyadlara da Sütlüoğlu olanlar da var. Birkaç tane sivri zeka ile yapıyorlar bunları. Kendi kendilerine yapıyorlar. Ya burada aslında işte üreticinin örgütlü olmaması, yani hiç çekinmiyorlar. Kimseden çekin. Biz böyle yaptık, oldu. Ama ne oldu? Hemen o gün biz bunu mecliste gündeme getirdik. Herkes gündeme getirdi. Sağ olsun birçok yerel medya sürekli şekilde bunu şeye taşıdı. Manşete taşıdı. Herkes taşıdı ama bir tane arkadaşımız özellikle taşıdı gündeme ve vazgeçtiler. Suçlu olarak da Fabrika müdürü ayıptır ama yani. Fabrika müdürleri olur mu ya? Fabrika müdürleri şeylerinde oturuyorlarmış da onlar yapıyorlar. Öyle bir şey yok tabii yani.
Şimdi bir
Bu kabul edilebilir bir şey değil ya.
de Sayın Bekaroğlu bu fabrikalar işleme geçmedi, siz dediniz birkaç fabrika henüz hazırlanmadan, açılmadan kampanya açıldı diye.
Açılma.
Şimdi Sayın Genel Müdür buna da şöyle bir savunma yaptı. Makineler bitmediği için, anlaşmış olduğumuz işte fabrikada makineler bize teslim edilmediği için biz bunu açamadık, bundan kaynaklı dedi. Bu geçerli bir bahane mi size göre?
Hiçbir bahanesi yok bunun. Yani Türkiye'de herkes bilir ki yıllardan beri, 50 seneden beri, 60 seneden beri biliyoruz ki bu çay dediğimiz şey yaş çay, yapraktır bu. Nisan sonu, Mayıs başında gelir. Sen orayı hazırlayacaksın işi. Hadi ihale ettin, makineler geçti. Niye şey yapıyor? Gelecek sene, sezondan sonra bakımını yap. Geçen sene gibi devam etsin. Ha, arıza yapmış olan var, kırılmış olan var. Onlar ayrı bir şey. Yeni bir şey koyacaksan bu sene yetişmiyorsa niye Mayıs ayında ertele, Kasım ayında yap, Nisan ayında yap. Öyle bir şey yok. Bunların insanlara saygısı yok. Bunların çay üreticilerini herkesi böyle kendileri bey, büyük bir şey kendileri, öbürleri ne olursa olsun yani. Herkes bize muhtaç, hiçbir şey de yapamazlar gibi bir psikoloji içindeler. Büyüklenme, bir kibir. Yalan da söylüyorlar, çekinmeden yalan da söylüyorlar. Kendi arkadaşlarının müdürlerini de halkın önüne atıyorlar. Vefasızlar aynı zamanda da bunlar. Vefasızlıkları da var. Kendi müdürlerini insanların önüne atıyorlar. Bunlar kabul edilemez.
Arkadaşların izniyle bir şey daha soracağım. Çaykur Genel Müdürü %100 kârdayız diyor. Çaykur size göre %100 kâra geçmiş olabilir mi?
Daha 10 gün oldu KİT'te Çaykur'un hesapları incelendi. Öyle bir %100 kar yok. Ha, size bir şey daha söyleyeyim. Çaykur'un pazarlaması ile ilgili dünya kadar dosyada bende birikiyor. Olayın tamamını anlamaya çalışıyor. Onları da gelip sizle paylaşacağım burada. Çaykur'un çayı, kuru çayı Türkiye'de kapışılıyor. Çaykur'un kuru çay satma, satamama diye bir derdi yok. Niye bir sürü şirketler kuruyor? Nedir bu? Bu kadar reklam ne? Kimlerle bağlantı var? Ne oluyor? Bunlar hepsini inceliyoruz. Hukukçu arkadaşlarımızla, gelen dosyalarla bütün bunları inceliyoruz. Bunu hem meclis gündemine getireceğiz hem de sizle burada paylaşacağız. Çaykur ne satıyor, ne satmıyor, nasıl satıyor? Sorduk. Nedir bu kadar çok Sütlüoğlu diye sorduk. Bunlar da çok yetenekli arkadaşlar. Kendi milletvekilleri bile, yani Rize'de sadece yetenekli olan Sütlüoğullar mı? İngilizce biliyor dedi. Ya herkes İngilizce biliyor artık ya.
Savunması bunlar oldu ama bunları şimdi açmıyorum. Bütün ayrıntısıyla bunları inceliyoruz. Hepsini sizle paylaşacağız. Kimseye bir zarar vermek için, kimseden nefret ettiğimiz için falan bunu yapmayacağız arkadaşlar ya. Bu yani halk adına biz denetim görevimizi yapacağız. Muhalefet olarak denetim görevimizi yapıyoruz. Yoksa kimseyle bir hesabımız, düşmanlığımız falan yok. Hatta bunlar hepsi dostlarımız, selamlaştırdığımız, akrabalarımız, hısımlarımız yani. Öyle bir kimseyle özel bir düşmanlığımız yok. Zat-ı muhteremlerle bile düşman değiliz.
Bunlar muhterem çünkü zaten muhteremlere nasıl düşman olursun? Siz kendiniz diyorsunuz ya muhterem.
<laughs> Tırnak içinde. <laughs> Evet. Peki arkadaşlar.